Pafta indekslerini oluşturmak için giriş sekmesinde hesap grubunda Pafta tuşuna tıklıyorum. Pafta editörümüzden otomatik pafta indeksi oluştur tuşuna tıklıyorum. Ölçek belirtildikten sonra tamama tıklıyorum. Oluşturulacak olan pafta indeksleri burada listeleniyor. Ardından eğer sahip olduğunuz bir grid dönüşüm dosyası varsa belirtmeniz gerekiyor. Dönüşüm dosyalarınızı C Praticad iki bin yirmi bir dönüşümler klasörü içine aktarmalısınız. Ardından tamama tıklayabiliriz. Karelaj oluşturmak için Pafta tuşunun altında bulunan menüde Karelaj üret seçeneğine tıklanır. Doldurulacak alan seçilebilir, otomatik olarak belirlenebilir veya çevir tuşu ile çevrilebilir. Çoğaltma parametresini varsayılan olarak yüz metreye yüz metre olarak işlenmiş bulunmakta. İstediğiniz delta Y ve delta X değerlerini bu kutucuklara girebilirsiniz. Çevirme ile oluşturmak için alanımızı çeviriyoruz. Ardından sağa tıklıyoruz. Karelaj oluştura tıkladığımızda objelerimiz oluşuyor. Karelaja yazı üretmek için karelaj objelerini seçiyoruz. Ardından sağa tıklayarak karelajımıza yazı üretebiliyoruz. Seçilen paftaları projeleyip ayrıca açabiliyorsunuz.
İstediğiniz pafta şablonunu düzenleyebilir ve varsayılan olarak belirleyebilirsiniz.